Beyaz Baykuş kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Google Chrome'u nasıl eskiye çevirebileceğinizi göstereceğim. Şu yenilikler neydi, onları bir hatırlayalım. Şöyle biraz daha yumuşamıştı Google Chrome. Yani sert bir karelik, dikdörtgenlik yerine artık yuvarlak hatlar almaya başladı kendine. Bazı kullanıcılar için şunlar, bazı detaylar göz alabiliyor, yani sevmiyorlar. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Eski haline daha nasıl getirebiliriz? Onu burada anlatacağım size. Şimdi yeni bir boş bir sekme açıyorsunuz kendinize, böyle tertemiz. Ondan sonra size yazacağım alta. Şu kodu kopyalıyorsunuz. Chrome flag top chrome md. Enter'a basıyorsunuz. Böyle Google Chrome'un BIOS ayarları gibi bir sayfa çıkıyor karşımıza. Burada başka şeylerin hiçbir anlamlarını bilmiyorum. Siz bakarak değiştirebilirsiniz isterseniz. Ama reset all to default diyorsunuz. Yani şurada gördüğünüz gibi. Yani browser top chrome falan diyor. Burada açıklamalarını yapıyor bunların. Bunu normale çekerseniz ve relaunch now şu an yapalım derseniz kapanıp açılıp açılıyor tekrardan aynı sekmeler ikisi birden ve gördüğünüz gibi artık eski Google Chrome kullanıyorum. Siz de gözünüze hoş gelmesini istiyorsanız ya da sevmiyorsanız yeni Chrome güncellemeden sonraki halini, buna geçiş yapabilirsiniz. Kanala abone olursanız da seviniriz. Teşekkürler.